Arkadaşlar, farklı ebilmek yapıları gördük. Can, could, able to ve burada bir tane daha göreceğiz. Manage to yapısı. Şimdi bunların farklı olduğunu söyledik. Farkları olduğunu söyledik. Bazı durumlarda benzediğini, karıştırılabileceğini söyledik. Farkları gördük ancak şimdi kuş bakışı, aynı hadiseyi farklı yönleriyle anlatmak için can, could, able to ya da couldn't manage to yapılarını kullanacağız. Bu örneklendirme kafanızda daha net oturmasını sağlayacaktır. Başlayalım. I can solve difficult math problems. Zor matematik problemlerini çözebilirim. Bakın, ben böyle bir yeteneğe sahibim. Can, ebilmek, yetenek sahipliğiydi. Doğru mu? Herhangi bir geçmişlik falan yok. Bu bir tespit. Yani müsaade etmek için kullanabiliyorduk, rica için kullanabiliyorduk, yetenek için kullanabiliyorduk. Could'a geçtiğimizde anlam şöyle dönüşüyordu, doğru mu? Bu yetenek geçmişte de vardı. Yapabiliyordum, edebiliyordum. I could solve difficult math problems, but I'm too old for that now. Ben matematik problemlerini çözebiliyordum. Zor matematik problemlerini çözebiliyordum. Bakın, çözebiliyorum birinci örnek, çözebiliyordum ikinci örnek. Fakat artık bunun için çok yaşlıyım. Bayağı unuttum ya da reflekslerim yavaşladı. Çok fazla düşünemiyorum. Birinci örnek çözebiliyorum. İkinci örnek çözebiliyordum. Üçüncü örneğe bakalım. I tried for hours and I was able to solve the problem. Saatlerce uğraştım. I tried for hours. Saatlerce denedim ve problemi çözebildim. Bakın, 3 oldu. 1 çözebiliyorum, 2 çözebiliyordum, 3 çözebildim. Yani bunun üstesinden gelebildim. Spesifik bir durumda able to kullanıyorduk. Dördüncü örneğimiz bunun olumsuzu. I tried for hours but I couldn't solve the problem. Saatlerce denedim, uğraştım fakat sorunu çözemedim. Soruyu çözemedim, problemi çözemedim. Bakın arkadaşlar, olumsuz olduğunda able to ile aynı. Yani I wasn't able to da yazabilirim. I couldn't able to da yazabilirim. Ancak üçüncü cümleyi, yani saatlerce uğraştım ve çözebildim derken I could solve diyemem. Çözebiliyordum demiş olurum. Tamamen anlam eksik kalır. Demek ki olumsuz da able to ile couldn't aynı. Wasn't ya da weren't able to ile couldn't yapısı aynı. Ancak able to ile could aynı değil. Tekrar dördünü tekrar ele alalım. Birinci çözebiliyorum, ikinci çözebiliyordum, üçüncü çözebildim, dördüncü çözemedim.
3 ile 4 arkadaşlar benzer yapılar. İkisini birbirinin yerine kullanabiliyorum. Sadece olumsuzda ancak. Yani was able to yerine could yazamıyorum ama couldn't olumsuz olduğu için onun yerine wasn't able to yine olumsuz şekilde yazabiliyorum. Bu dörtlü karşılaştırma aşağıdaki örneklerde de geçerli. Bakın bir dörtlü karşılaştırmamız daha var. Yine mantık aynı. Can, could, able to, couldn't. Bir de bu dörtlüye bakalım. A cat can easily catch a mouse. Bir kedi bir fareyi kolaylıkla yakalayabilir. Bu genel bir durum, bir kapasite söylüyorum. Ebilmek ifadesinin en temel hali. İkinci örnek. My cat could catch anything that moves, but it's too old to do that now. Kedim her şeyi yakalayabilirdi. Yani bunu yapabiliyordu. Her şeyi yakalayabiliyordu. Ama nasıl her şey? Anything that moves. Hareket eden her şeyi yakalıyordu. Fakat it's too old to do that now. Bunu yapmak için artık çok yaşlı. Demek ki bu kapasite eskiden vardı. Kedim yakalayabiliyordu her şeyi. Fakat artık çok yaşlı, yapamıyor. Birinci örnekte kedi yakalayabilir. İkinci örnekte yakalayabiliyordu. Üçüncü örnek The cat was so old that it was not able to catch the mouse. Kedi o kadar yaşlıydı ki. So ve that kalıbı, bunu göreceğiz arkadaşlar. Çok klas bir yapı. O kadar hantal ki kımıldayamıyor. O kadar pahalı ki kimse alamıyor gibi. O kadar ki şeklinde. O kadar yaşlı ki, kedi o kadar yaşlıydı ki was kullandım, past'tık. It was not able to, yapamadı. Ne yapamadı? Catch the mouse. Fareyi yakalayamadı. Mesela yaşlı bir kediyi bahçede izliyoruz ve daha sonra gördüğümüz tabloyu böyle anlatıyoruz birine. Kedi o kadar yaşlıydı ki fareyi yakalayamadı. Bakın 3 olduk. Birinci örnek yakalayabilir. İkinci örnek yakalayabiliyordu. Üçüncü örnek yakalayabildi. Burada üçüncü örneğe couldn't yazsam olur mu? Olur. Neden? Zaten bir altta bunu gösterdik. Olumsuzda sorun yok. Olumsuzda was not able to ile couldn't aynı kapıya çıkıyor. Ancak olumlu olsaydı yukarıdaki dörtlüde bakın olumlu vardı. Çözebildim diyorduk. Çözebildim. Soruyu uğraştım ve çözebildim. Bunu could'la yazamıyorum. Ama çözemedim derken, olumsuz derken able to ile can, couldn't'un ikisini de aynı kapıya çıkar şekilde kullanabiliyorum. Burada da bunu gösterdik. Son örnekte bakın. The cat was so old that it couldn't catch the mouse. Kedi o kadar yaşlıydı ki fareyi yakalayamadı.
Arkadaşlar, özetle bu dört yapıyı bildiğimizde ebilmekle alakalı karşımıza bir sürpriz çıkması mümkün değil. Son olarak manage to yapısı var. Bakın, bunu göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar was ya da were able to yazabildiğimiz her yere manage to da yazabiliyoruz. Yani bunu yapabildi, bunu becerebildi, üstesinden gelebildi şeklinde manage to yapısını da kısmen daha nadir görürsünüz. Ancak bunu da bilmemizde fayda var. Yani yapabildim, edebildim şeklinde manage to yapısı da bunlara alternatif olmasa da tamamlayan bir unsur olarak görebilirsiniz.